Ey maşallah.
Ezgin, kurşun nerede aldın?
Pilavcıda.
Çekiyorum abi, gel. Bak siftah. Bugünün siftahı. Bereketli olsun.
Eyvallah abi.
Ne oluyor lan?
Yemin ediyorum iş var, çoluk var, çocuk. Köprünün altında.
Evet maşallah. Aynen. Evet, tora alınca büyük balık alıyor. Onora T V'den herkese merhabalar. Bugün Galata Köprüsü'ndeyiz. Evet, yer bulamadığımız için anca şuraya geldik. Burası boştu. Şöyle hafiften bir göstereyim. Köprü full. Bakın burası çarpmacılar var her tarafta. Şöyle göstereyim. Köprü boydan boya dolu. Boğaza bakan taraftayım. Haliç'e bakan tarafta aynı şekilde şu ilerisi dolu. Tek tük boşluklar var burada. Şimdi takımları bağlayacağız. Hazırlıkları yapacağız. Bakalım kısmetimize varsa size birkaç balık videosu seyrettiririm. Hadi bakalım rastgele.
Allah Allah. Palamut, abi palamut olabilir. Niye? Niye öyle diyorsun?
İlk yemimi takıyorum.
Belki ciddidir. Belki palamut olabilir.
Hadi ben de kuyruk takayım bunu. Kuyruğuyla beraber takalım.
Evet, yemler hazır. Nerede bıraktın?
Tamam, momoy var ya, insan şey yapıyor.
Evet, dibi bulduk.
Alıyorduk abi ya, gördün mü?
Gördüm de ama çıkmadı oraya kadar geldi.
لا ولا لفتك كاتلهم.
لا لا تفكر تكرم.
لا لا وراها هيك لفتوها. تطلع صارت.
Basıyor da ama.
Var var.
Dedim ya basıyor da. İstavrit yok.
Ha. Turunu saydım ya kaç turda diye. on turdaymış anasını satayım.
Bak on turda mı?
on turdaymış ya. Ben kaçta olduğumu bilmiyordum. Balık vurdu dedim, bir sayayım bakayım kaçta dedim. on turdaymış ya.
Yerden yukarı on turda.
Aşağıdan, aşağıdan yukarı.
Dipten yukarıya.
Vay anasını. O kadar yukarı çıkmış mı ya? Palamut var yukarıda, ne işi var yukarıda?
Evet, palamut.
Bundan kaç tane vuruş aldık lan? Bir tane.
Ben hiç almadım ya.
Ha?
Ben hiç vuruş almadım diyorum.
Ya bana kaç kere vurdu ya? Vurdu da balığı alamıyoruz abi. Ha vurdu işte.
Aldı aldı.
Aldı. Güzel basıyor ha.
Ha?
Güzel basıyor diyorum.
Palamut olabilir mi olamaz?
Yok o kadar değil de.
Kaç mı yapmış? Şimdi o? on iki.
Bak mantarı çıkardım, işe yaramış.
Hmm.
Onur. Üstteki mantarı çıkardım ya, işe yaramış. Şimdi ben de biraz sonra benimkini çıkartacağım.
Evet, siftahı yaptık.
Nasıl ben?
Üste gelmiş ha.
Ne? İşte.
Üstteki yine gelmiş diyorum.
E zaten kaç? yedi on turda değil misin? yedi mi on mu?
altı, yedi.
yedi. Demek ki on tur ikisinin ortasına denk gelecek.
yüz yirmi beş taktım ben.
Geri çık sen, geri çek. Fatih.
Ey maşallah.
Lezgin, kurşun nerede aldın?
Umut.
Sen çamurda mıydın sen de?
Ya ben görüyorum onu. Ben bakmıyordum ki yine. Ne zaman bakmasam o zaman vuruyor. <laughs> Onur ayağın dibinde çay var.
Aldım kenara. Aynen, bu sefer mantara gelmiş.
Mantar mı geldi? Yem ne kullanıyoruz abi?
Şey, hamsi.
Alsaydın amca oltalarını.
Yok boru abi.
Harbiden bir çinekop oldu güzel.
Ha, alacaksın
Keşke oltaları alsaydık abi.
Abi.
Ah.
Evet, spin yapmaya geldik Boğaz'a. Ama burası her zamanki gibi ana baba günü. Balık yok mu? Var. Ama çok duracağımı sanmıyorum. üç dört tane balık alıp kurşun arkasına geçeceğiz. Hadi bakalım.
Canım sıkılıyor ya. Takabilecek benim bir parayı. He?
Kurşun arkasına geldim. Saat şu an yedi elli beş. Birazdan takımları hazırlayıp atmaya başlayacağım. Bu arada Aşiyan'da spindeydik. Şöyle iki, dört, beş parça aldık. Ardından mekana geldik. Kurşun arkası atacağız. Hemen hazırlıkları yapıyorum. Balık çünkü girmek üzere. Hadi bakalım. Henüz olan yok ha. Tam dedim aldılar.
Çekiyor musun?
Çekiyorum abi gel. Bak siftah. Bugünün siftahı. Bereketli olsun.
Eyvallah abi. Onore T V. Ha, izliyorum ben onu ya.
He. İzliyor musun abi? Eyvallah. Evet, balık başladı. Ben de başlamadım. Ben de başlayayım. Şöyle hemen iki yüz yirmi beş gram kurşun. Önce aparatımızı takıyoruz. Evet, klipsimize şöyle aparatı takıyoruz arkadaşlar. Ardından iki yüz yirmi beş gram kurşunumuzu klipsin, aparatın daha doğrusu diğer ucuna sıkıştırıyoruz. Şöyle. Bu da tamam. Ortadaki halkaya da bedenimizi bağlayacağız. Evet, sıfır yirmi beş misina kullanıyorum. Hemen şöyle bir düğümümüzü atalım. Benim klasik düğümüm. Bakın halkadan geçirdim. Hızlı yapacağım çünkü balık başladı. Evet, halkadan geçirdim. Şöyle katlıyorum. Şöyle. Ardından beş tur. bir, iki, üç, dört, beş. Tuttuğum yerde bir halka oluştu. Onun içinden geçiriyorum. Sonra ıslatıyorum ve düğümümüzü atıyoruz. Evet, sağlam. Ardından bir makasa ihtiyacımız var.
Şöyle komşudan bir makas çalıyoruz. Tabii komşu dediğim arkadaşım oluyor bu arada. Sıkıntı yok. Kesiyoruz. Ardından kamış boyu ölçüyoruz arkadaşlar. Evet. Aşağı yukarı kamış boyu oldu. Biraz daha pay bırakıp kesiyorum. Sonra sahtemizi çıkarmadık. Şimdi bugün neyle başlayalım? Çeşit çok. Full Fish Legend'ın diğer renklerini denesem mi acaba bugün? Şöyle. Maviyle biliyorsunuz. Güzel balık alıyordum. Hadi bugün şunu deneyelim ya. Torayı mı takacaksın?
Ha?
Torayı mı taktın?
Aha.
Ben bununla başlayacağım. Olmazsa Tora'ya geçerim ben de.
Neyle başlayacak?
Full fish.
Ha, var ondan bende de. Bende var.
Hemen sahtemizi de bağlayalım. Yine aynı şekilde. Ama burada bir eski bir ip kalmış. Onu keselim önce. Hatta yakalım. Evet. Bakın halkadan geçiriyorum. Bakın. Şöyle. Sonra bunu olduğu yerde katlıyorum. Bir tur, iki tur, üç tur, dört tur ve beş tur. Burada tuttuğum yerde bir halka oluştu. O halkadan geçiriyorum. Islatıyorum ki misina yanmasın. Ardından düğümümüz hazır.
Makasın bende. Şimdi benimkini aramak vakit kaybetmeyeyim dedim. Evet, hazırız. Şimdi Bismillah deyip atacağız. Ama önce şu parmağıma da bir şey koyayım ki kesmeyelim. Parmağıma ne koyalım? Şimdi şöyle bir şey aldım. Temu'dan. Ama lastiksiz olduğu için parmaktan çıkıyor. Ben de normal paket lastiğiyle deneyeceğim şimdi. Evet, şöyle şık duruyor aslında ama parmaktan çıkıyor. Şuraya şöyle bir paket lastiğiyle birkaç tur atarsak bence artık çıkmaz. Ya da bir tane daha sıkalım, bir şey olmaz. Düşürmeyelim sonra. Olmadı, yara bandı bağlarım. Yara bandı da getirdim. Evet, ben hazırım. İlk atışı abanmayacağım. Sakin. Misine bir suya değsin. Muhtemelen akıntı da yok. As bakalım. O zaman ben de atıyorum. Haydi bismillah. İlk balığı sen alırsan sahtemi değiştireceğim. İlk balığı ben alırsam devam edeceğim. Evet, dibe indirmeye çalışıyoruz. İndi. Şöyle bir bismillah diyelim, başlayalım. Hadi bakalım. Spinden geliyoruz ya. Aksiyon veresim geliyor spin gibi. Yalnız akıyor galiba biraz.
Evet, orada bir şeyler olmuş ama. İnşallah bir sene almışlardır, bizi de almamışlardır.
Geldik geldik. Seni de mi aldı? Alttan mı? Çıkıyor musun sen?
Çıkacağım ben şimdi.
Geliyorum bir saniye amca, geliyorum, bekle. Bekle.
Da canım benim. E, millet alacağız hep.
Tamam.
Bir saniye abici, ben şunu çekeyim abi.
Çek ha.
Gel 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 gel. Hop. Eyvallah. Aldım.
Hala aldın mı?
Teşekkürler. Siftah şöyle. Bereketli olsun. <laughs> Bereketli olsun. Hadi bismillah. Evet maşallah.
Oranın da bir güzelliği var. Almıyor almıyor ama aldı mı da iri balık var.
Aynen. Evet, tora alınca büyük balık alıyor. Evet aldım. Çıkış yapacağım. Gel gel gel, güzel basıyor. Gel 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 gel. Hoppala. Evet.
Gel bakalım.
Ah be. Ah be. Çok güzel bir ağzına aldım balık vallahi aşağıda.
Aldı. Gel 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 gel. Senin kovana girecek neredeyse.
Balık gider işiyor.
Değil mi? <laughs> Evet. Şu sesin güzelliğine bakın. Biraz ufak geldi ama. Altta mı üstte mi şimdi?
Yeşil mi mavi mi?
İpli var ya. Evet, kırmızı ipli ileri abi ileri.
Ver şimdi. Bıraktım.
Ha yeşil abi. Değil mi ya? Ağır gelen biri var mı?
Alacağım mı?
Bunu fark etmedin değil mi?
He?
Fark etmedin değil mi?
Aslında çekiyordum da. Yan tarafa takılınca dedim herhalde yoktur. Bir geçeyim mi?
Evet arkadaşlar, avı sonlandırdım. Saat şu an on bir. Dün akşam ondan beri balık tutuyorum. Akşam Galata Köprüsü. Yemli. Çinekop aldık birkaç tane. Ardından gece Aşiyan'a geçtik. Aşiyan'da spin yaptım. Yine birkaç tane aldık. Sabah da Emirgan'a geldik. Burada da çok şükür bir şeyler aldık. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki av videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.